Selamlar, herkese günaydın. Bugün üniversitenin ilk günü. Ben hazırlanırken çekecektim ama unuttum. Yani biraz başlayınca aklıma geldi. Öncelikle 6.30'da uyandım. <laughs> Kendi kendime 7'de kalkacaktım. Bugün bir dersim geç başlıyor. Kahvaltıya indim. Yemeğimi yedim. Çayımı içtim. Odadayım. Oje sürdüm. <laughs> Dün akşam üşenmiştim. Şimdi eyeliner yaptım. Makyajı yapmadım. Bir de kıyafetlerimi çıkarttım. Gömleğimi ütüledim. Sadece giyinmesi kaldı. Hazırlanması. Ve çantamı hazırlayacağız. Hemen onu göstereyim şimdi. Evet, geldim. Masaya koydum. Orada oda turu çekeceğim. Neyse. Bu çantayı götüreceğim. İçine bir şey koymayacağım. Doğru düzgün. Ajandamı koyacağım da ağırlık yapsın diye. <laughs> Bir tane defter. Normal defterlerimde kullanmıyorum. Bir şey yazılacaksa bunu yazayım. Oradan oraya aktarırım. Zaten çok az defter getirdim ben. Bunları atalım. Sonra kalemlik. Bunu çok uygun aldım. 18 liraya almıştım Mr. Day'dan. Burada var mı bilmiyorum ama. Gitti. Şöyle. Hiç düzenlemedim. Kalemlerimi ayrı yere koydum yani fosforları. ÖSYM silgisi intihar etti arkadaşlar. Hiç benimle olmadım. Bu saatten sonra da benimle olamaz. <laughs> Bir halta yaramayan silgi. Neyse siliyor en azından. Böyle bakmak lazım. Sonra bir su. Hiç suluğa falan dolduracak halim yok. Cüzdanım. İçinde hiçbir şey yok. Buraya dair kart falan daha çıkarmadım. Çünkü cumartesi günü geldim ve hani kalmadım. Sadece eşyalarımı bıraktım çıktım. Dün akşam geldim. De oda anahtarı. Bunu üstüne atacağım. Daha dolabı kilitlemedim çünkü. Bu da peçete. Bu kadar şu an koyacaklarım. Başka bir şey koymayacağım. Şimdi giyineceğim. Onları göstereyim size. Ondan sonra giyineyim. Evet. Beyaz gömleğim. Nasıl ütü yapmışım hiçbir fikrim yok bu arada. Ve ütü ütülemiyor bence. <laughs> Ve mavi kotum. Bu gömleğin içine de siyah body giyeceğim. Uzun kollu giyeceğim yoksa üşürüm, biraz serin gibi. Hırkalar mıyım bilmiyorum ama. Öyle. Hadi ben giyineyim. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet. Geldim şimdi dolabın içine koydum. Önce dişlerimi fırçalayacağım. Ondan sonra şu jel sürmem gerekiyor. Ondan sonra güneş kremi süreceğim ve makyaj yapacağım. Sonra saçımı başımı taramam gerekiyor. Ben bir dişlerimi fırçalayayım, ondan sonrasını birlikte yapalım. Şimdi evet geldim. Bunu sürelim. Çok sivilce çıktı yine yanaklarımda. Ben kullanmayı bırakmıştım bunları ama geri başladım artık hani. Geri gitmeleri için. Allah'tan çok belli olmuyor yani.
Şimdi okeyiz. Hazırız. Bunu yerine koyacağım. Düzleştirici yerine koyacağım. Hemen alalım. Işığı da kapatmışım. Evet, azıcık şöyle faydası. Şimdi dolaba koyacağım ben bunu. Ondan sonra çorap giyip çıkacağız. Şu şekilde giyindim. Böyle. Çok üşüdüm. Çok soğuk gerçekten ya. Bugün 3 ders vardı ama erken bıraktı hoca yine de. Şimdi yemek yiyip geri dışarı çıkacağım arkadaşımın yanına. Evet, selamlar, ben geldim. Bugün dediğim gibi 3 ders vardı ve hoca erken bıraktı ve zaten blok gibi bir şey yaptı. Yani çok uzadı bir an ders. Bir ders 1,5 saat sürdü, diğeri 40 dakika sürdü. Fizyolojiydi. Biraz garip yani, anlayıp anlamak arasında kararsız kaldım. Şimdi geldim, yemek yiyeceğim burada. Yurtta yemek çıkarmıyorum ama annemin böreklerini yiyeceğim. Sonra giyineceğim ve arkadaşımın yanına gideceğim. Öyle, bugünlük bir şey yoktu yani, bir öğrenci kartı almamız gerekiyormuş. Onu halledebilirim. Okulun kartı da artık yarına kaldı, hoca vereceğim dedi. Öyle giyindim. Şimdi aşağı sıcak su almaya gidiyorum. Bir de şu çamaşırları soracağım. Kaçıncı katta olduğunu falan unuttum çünkü ben. Anahtarı da alayım. Ondan sonra yemek yiyeceğim ve çıkacağım. Çok acıktım ya. Süpürge yapıyorlar.
Çok üşüyorum ben ya. Neyse. Evet, şimdi sıcak su aldım geldim aşağıdan. Yemek yiyeceğim. Çay yaptım. Dizi izleyeceğim bir de. Şimdilik böyle. Bundan sonra dışarı çıkınca artık çekeriz. Evet, ben geldim. Çamaşırları soramadım bu arada. <laughs> Bulamadım kimseyi. Herhalde öğle arasında falanlar, bilmiyorum. Aşağıdan sıcak su aldım geldim. Çay yaptım. Şimdi annemin kurabiye ve böreklerini yiyeceğim. Ondan sonra da herhalde çıkarım. Yani arkadaşımdan haber bekliyor olacağım. Şimdilik buradayız. Dizi izleyerek yemeğimi yiyeceğim. Dönüşte de markete uğramam gerekiyor. Su almam lazım. 4 tane 500 milimlik suyum kaldı çünkü sadece. Öyle. Evet, buraya geldik arkadaşımla. Önce AVM'yi gezdik. Sonra çarşının içinden burayı buldum. Biraz uzaktı AVM'ye. Öyle şimdi oturuyoruz, çay söyledik.
Yapabilir miyim saçım başımı?
Evet. O malum arkadaş geldi. Hemen yapalım çünkü çok gözükmek istiyormuş.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Tam ağzıma soktum.
Ay, arada bir de 5 metre var. Eyelinerım yarım kalmış. <laughs> Silinmiş.
Diğerini sil. Onu zaten silik, ben de siliyorum.
Saçımla anne bak desene şuna.
Beyin yoksunluğu çekiyor. Ne oldu? Saçın başını düzelt öyle hadi.
Evet bugün.
Salak saçını düzeltsene.
Ha.
Hala videoda mısın? Ha?
Evet.
Bunları keseceksin değil mi?
Çantamda ne var yap. Seni seçtim.
Evet, bugün birazcık alışveriş yaptık. Hemen bakalım.
Aldığımız şey de.
Sadece defter ve okuma kitabı. Ben okumayı çok severim ve gider gitmez AVM'ye dedik ki okuma kitabı almalıyız.
Evet, onları göster.
Çünkü yurtta yapılacak çok bir şey yok. Okumaya verdik kendimizi ve ucuzdu. 2 tane aldık. İkinciye %60 indirim vardı. Elif de D&R'dan aldık ve Türkiye İş Bankası.
Nereden aldın? Reklam da yap. Sponsor olsun. <laughs> Sansürleyeceğim seni.
İşte böyle. Bunları daha önce hiç okumadım. Çok fazla duydum. Bir bunları aldık. 2 tane kitabımız var. Alışveriş yapmaya hala devam ediyoruz. Bir de 2 tane tatlı defter aldık. Renkleri çok hoşumuza gitti. Biri bu.
İçini de göstersene.
Ha, bu içi ben doldurmadım, çizgili. İnşallah yarın yüz yüze derslerim başlıyor. O zaman dolduracağım.
Tam mı yarın?
Ha?
Tam gün mü yarın?
8.30'da gidiyorum. 3.50'de çıkıyorum.
Bu da çizgili.
Bir ders yok.
Yani renklerinin tatlılığına bakar mısınız? Normalde çok pembe kullanan bir insan değilim.
Düzgün tutmuyor olabilirim diyebilirsin.
Sorun değil. Aslında ekranda gözüktüğü kadar pembe değil ama orada birazcık daha koyu gözüküyor. Böyle. Bugün bunları aldık. Daha da büyük ihtimalle alırız. Zaten 3 gün oldu geleli. Yeni yeni alışmaya çalışıyoruz. Öyle. Söz sizde Elif Hanım.
Alayım. Evet öyle. 3 gün oldu. Yeni tanışmadık bu arada. Maalesef kaç yıl?
4 yıl oldu.
<laughs> 4 yıldır peşimde. <laughs> Bırakmıyor. Buraya geldim, burada da bırakmıyor. <laughs> Öyle. Oturuyoruz burada artık. Arkadaşlar ben editten geliyorum. Yani videoyu kapatmayı unutmuşum. O yüzden kapanış videosunu çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmazsınız diye düşünüyorum. Başka istediğiniz videolar varsa belirtebilirsiniz. Her şekilde çekmeye çalışırım. En kısa zamanda da yurt oda turu videosunu çekeceğim ve paylaşacağım.